Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoda birlikteyiz. Bugünkü videomuzda bir önceki videomuzda söylemiştik. Eğer 1000 like gelirse demiştik. Ucuz vs pahalı futbol malzemelerini alıp karşılaştıracağız. Pardon abi, ben seni unuttum. Hoş geldin Burak abi. Bugün futbol malzemelerinden anlayan bir adam getirdim. Sözü sana bırakıyorum. Biraz sen anlat. Gel.
Arkadaşlar bugün sağ olsun yine Mustafa Soysal'la beraber en pahalı spor ürünlerini ve en ucuzları kıyaslayacağız, inceleyeceğiz dediği gibi.
Aynen.
Ben bu işlerin profesörüyüm. Anladınız mı? Her şeyi bilirim yani. Bilmem mi?
Bilirsin abi.
O yüzden bugün harika bir video bence sizleri bekliyor arkadaşlar.
Bence teşekkürler, tutabilirsin. Söz bende. Evet arkadaşlar, ilk ucuzla başlıyoruz. Slam Tekstil'den ve çeşitli yerlerden. Görüşürüz abi. Ucuz malzeme alacağız arkadaşlar. Sonra pahalı malzeme için de Adidas, Nike, Puma gibi yerlere gideceğiz. Evet, Slam Tekstil'e bir gidelim. Hadi bakalım. Selamünaleyküm İbrahim abi.
Selamünaleyküm. Türkiye'nin en iyi tekstil mağazası.
Abi bunun QR kodu mu? Ha şeymiş.
Aynen.
Futbol malzemesi videosu çekmeye geldik. Yeni ürünler getirmişsin. Onları tanıtacağız.
Şöyle geçeyim abi, ben şey yapayım da.
Forma çalmış arkadaş.
En sevdiğim
<laughs>
Arkadaş forma çalmış.
şey değil, ben bunu takipçilerimizden birine hediye olarak göndermek <laughs> istiyordum.
Ucuz malzemeler almaya yine senin yanına geldik. Yeni ürünler getirmişsin, bunu duyduk ve çok sevindik. Hesap kimde videosundan sonra yine ürünlerini şey yapacağız. Abi Barcelona forması getirmiş. Video izledin mi Burak abi?
İzledim, 10 numara bir videoydu bu arada.
Aynen öyle.
Aynen.
Ömer Faruk abiye kilitledik.
Hayırlı olsun Ömer Faruk abi de buradan.
Aynen abi, bugün senden futbol çektireceğiz. Bir futbol topu yok herhalde. Geri kalan her şey var, doğru mu?
Aynen, futbol topu bitti. Çok yoğun istek üzerine tekrardan getireceğiz.
Aynen. Tekrar getir abi ama.
Aynen.
Aynen. İlk önce formalara bir bakalım.
Tekrardan getireceğiz. Tamam.
1250 tane forma vardı herhalde. Kaç taneydi?
2600 taneydi.
2600.
Saydın mı abi hepsini?
Senin videodan
Saydın mı hepsini?
Saydın mı abi?
2639 tane sayabiliriz hep beraber.
Öyle. Evet, hadi formalara bakalım.
Bu adamı çok seviyorum çünkü her girdiğimde samimice karşılıyor, bayılıyorum ya.
Beşiktaş bayrağını yere atmışlar.
Arjantin'in mesela siyah forması geldi ve şimşekli forması geldi.
Burası sadece ülke takımları değil mi?
Genelde ülke takımları, Glasgow Rangers hariç. İspanya, Türkiye, Brezilya, Hollanda, Arjantin'in klasik forması, İsveç, Belçika'nın ev sahibi deplasman forması, İngiltere, İtalya, Rusya. Bunlar ülke takımları.
Portekiz var mıydı abi?
Portekiz maalesef bitti. O da gelmişti. Ama şu an en çok sattığımız, en çok sorulan formalardan iki tanesi.
Öyle mi?
Biri Brezilya, biri de Arjantin.
Ne kadar abi bu?
Şu an formalarımız 140 lira. Normalde fiyat olarak 180 lira işte birinci kaliteler. Abi 140 liradan veriyoruz.
Buna da 100 değil mi?
Senin takiplerine 139.90 lira yapacağız.
Arkadaşlar 1 lira indirim kazandınız.
<laughs>
Şöyle abi takım formalarına bakabilir miyim? Oo Paris. İşte hesap kimde videosunu bunu aradım aradım bulamadım. Yeni mi geldi?
Yeni geldi aynen.
Bak ondan bulamamışım. Yoksa bulurdum.
Şu Twente'nin orijinal forması.
Trent arkadaşlar.
Bu orijinal defolu forma.
Hollanda takımının bu. Orijinal defolu.
Defosunu bulamazsınız.
Şöyle bir ufak bir çıkaralım mı abi?
Aa bak cidden iyiymiş bu.
Öyle bir detayı var.
FC Twente yazıyor arkadaşlar. Şu an kamerada gözüküyordur büyük ihtimalle. Gerçekten çok iyi. Twente'li değilim ama o yüzden diğer formalara bakacağım. Forma 140 lira. En beğendiğimi alacağım. Paris'ten bana göre hangi beden var?
Fatih sana göre
Bundan var mı? Yok abi, o var zaten.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sende her yaş grubuna göre forma olması beni şaşırttı. Çünkü ben İstanbul'da bile birçok yere gittim mesela. Bebeklere ve çocuklara özel forma olmadı yani. Orada bulamadık. Bunu alıyorum ben ya.
Ama bu tam sana göre.
Olur mu?
tamam.
Abi bu sana büyük değil mi biraz?
Yani şapka olarak kullanacağım bunu.
Bir beden küçüğünü al bence.
Bir şey yok.
Tak bakayım bir.
Ama mükemmel yani.
Mükemmel. Çok iyi oldu.
Hele iki olduk arkadaş.
Çok fazla forma var, karar veremedim.
Vallahi bende de öyle şey gibi. Bir yemeğe oturursun, tatlılar, meyveler, kararsız kalırsın.
Hep yemekten örnek veriyor bu da.
Tabii.
<laughs>
Severiz.
Barcelona forması alalım o zaman. Aha. Var mı abi bunun bedeni?
Yok o da şey. Barcelona forması böyle.
Ya abi tüm güzel forma. Aha Ansu Fati.
Ben...
Arkadaşlar tam medium. Ansu Fati. Bunu bir deneyip gelelim. Gel abi.
Bu Liverpool'un forması inanılmaz güzel lan. Bir de XX'ler var yani. Bana olur mu?
Nasıl oldu abi? Nasıl oldu arkadaşlar? Nasıl oldu?
Güzel. Good. Süper. Oo.
Arkadaşlar formayı, Barcelona forması okey abi. Formayı alıyorum.
Ya bu arada Messi forması giyip bir daha Ronaldo sevinci yapmayacaksın. Tabii ki çok yakıştı bence.
Oradan bir görüntü gelsin arkadaşlar. İşte bu. Evet arkadaşlar, kramponlar yine aynı. Abi ne zaman krampon getireceğim daha farklı?
Kramponlar 10 bine kadar geliyor.
10 güne kadar arkadaşlar yeni kramponlar geliyor. Hep bunu alıyorduk. Şimdi farklı bir model olarak şunu almadık. Siyah. Bu sefer bunu mu alsak? 42 numara arkadaşlar, siyah kramponu bulduk.
Bunu ya.
Bunu alacağım. Abi bu ne kadar?
Bu yeni mi gelmiş lan? <laughs>
<laughs> Bunu hiç almadığımız için abi. En güzellerini alıyoruz her zaman. 4-5 çeşit krampon vardı. Hepsini aldık. Hatta birinden 2 kere bile aldığımız oldu. Başkasına verdik, çekiliş falan yaptık.
Çünkü çok güzel yani.
Aynen.
<laughs> Beğeniyoruz.
Bu sefer bunu alacağız. Ne kadar abi bu?
200 lira.
200 lira. Düz fiyat mı? İndirim yok mu?
180 lira oldu.
Sen bana indirim yapma. Gelen takipçilerimize benim yerime indirim yap. Olur mu?
Tamam.
Tamam arkadaşlar, benden gelirseniz her türlü indirim yapacak. Yardımcı olacak İbrahim abi.
Çok şanslısınız, Mustafa'nın takipçisiniz gerçekten.
Yani beni şımartıyorsunuz ama gerçekten öyle.
Kur, kurgu değil bunlar.
Gerçekten öyle. Evet, bunu saralım, paket yapalım. Evet, bir şort bakalım, gel abi. Bu ne abi?
Tamam. Ya bu şapka mıdır, şort mudur? Bir dakika koluma bir bunu şey yap, bırak bir. Yemin ederim kol kadar ya. Ya gelin alın yani.
Kafana sığar mı abi? Kafana da sığmaz değil mi?
Bakayım. Ha sen üst kafa.
Tamam.
Nasıl?
Mükemmel oldu. Kırmızısı var bunun ama siyahından alsak bence daha güzel olacak. Ne kadarmış hemen bakıyoruz. 100 liraymış arkadaşlar. Şortumuz da 100 lira. Şimdi çorap bakalım. Çoraplar. Nike'ın şöyle. Çorap ne kadar abi?
Çorap 15.
15 lira da çorap arkadaşlar. Evet abi.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam Bilal Elim.
<laughs> Krampon 200 lira mı abi?
Evet 200.
200. Şort 100 lira.
100 lira.
Diğer malzemeler. Forma.
140.
Etti.
440, 15 dolar, 455.
455. En son ne olur abi?
Evet.
Ne kadar olur?
400, 445 olur.
410. 410.
435 olsun.
400.
420. 420 mi 400 mi?
400. Teşekkür ederim.
400 lira. Teşekkürler.
Babasından daha iyi ticaret yaptı, onu gördük.
Evet.
Yani şu adamdan bu kadar şeyi 400 liraya aldık. Orada bir ayakkabı 5 milyar lan.
Eşyaları aldık, biz gidelim Burak abi ödesin. Hadi gel gidelim kamera.
Gel gel.
Düşüyor. Buradan Kolcuya hangisi gidiyor? Evet arkadaşlar, pahalı futbol malzemelerini almaya forma geldik. Nike ve Adidas'ı gezeceğiz. Burak abi yanımda. Abi dur orada boyna.
Hava çok sıcak, klima var burada.
Klimalı bir yere gidelim arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Çok sıcak oldu. Arkadaşlar bu topların aynısından zaten bende var. 450 liraymış Nike'ın. Bu 450 lira, bu 350 lira. Farkı ne bilmiyorum ama bakacağız. Burak abi alalım mı? Almayalım. Tamam alalım. <laughs>
Çok iyi. Fiyatı da 4499 TL. Efsaneymiş.
5000 liraya da bu var abi. Hangisi sence?
Şunu alalım ya.
Öyle mi diyor? Tamam. Phantom serisi arkadaşlar. Aslında bu da defans kramponuna bakacağız. Evet arkadaşlar, Nike'dan çıktık. Krampon 5000 lira, top 450 lira, yani 5450 lira yaptı. Şimdi Adidas'a gideceğiz. Oradan forma ve şort alacağız. Değil mi Burak abi?
Aynen.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Çok pahalı her şey ama tabii ki kalite yani.
Abi bizim insanımız 5000 lira krampona verebilir mi?
Yok, veremez.
Hepsi veremez.
Ben bile veremem arkadaşlar.
Ben de veremem arkadaşlar.
O yüzden ne yapıyoruz?
Almıyoruz. Ne kadar ki bu? 400 lira şort. Forma ne kadar? 600 lira forma. Arkadaşlar video sonu Burak abi yemek ısmarlattım.
Zenginiz kardeşim. <laughs>
İrfan abi de burada kameramanımız, saçı çok güzel olmuş.
Arkadaşlar bu videoya 5000 like gelirse seçeceğim 5 arkadaşımı ben de yemeğe çıkartacağım. Söz veriyorum burada. Beğenmeyi unutmayın bence.
Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 30.000 abone olacağız yakında inşallah. Görüşürüz.